Arkadaşlar merhaba. Sabahleyin kalktık. Yavrularımız yine esas duruşta. Bakalım. He. Evet gençler, hazır mısınız? He. Bugün kendi yaptığım salımla salacağım onları. İki katlı. Kızım ne haber? He? Ne haber kız? He? Sen de heyecanımız. Evet, şöyle bakalım salım kafesimize. Böyle bir salım kafesi. Çocuklarımızı bugün bununla salacağız. Şimdi salayım mı? Hı? Geleceğim mi uzaklardan? Çık. Hadi bakalım. Kuşları paketleyelim. DK'lar hazır. Hadi bakalım. Yola.
Paşalar eksiksiz geldi. Tabii ben geç geldim işte. Eşim aldı kuşları kümese. Saldık kuşları. 10 dakika sonra 4-5 kilometreden 10 dakika sonra geldiler. Yavrular benim nazarımda iyi. Herkesinkini bilemem. Ama benim nazarımda iyi. Eksiksiz geldiler. İlk gelenin fotoğrafını çekecekti eşim ama iki tane çocuk olduğu için unutmuş onların telaşında. Ama olsun, yine de hepsi geldi. 10 dakika sonra hepsi buradaydı. Bu benim için güzel bir başarı. Kendi adıma konuşuyorum tabii. Bir şeyler yapmaya yeni başlamış biri olarak keyifleri de yerlerinde çocuklarımın. İyi, güzel. Eğlenmek mi? Devam.